Bugün günlerden eğitim, öğretim. Aslında her günümüz eğitim, öğretim. Kamu hizmetleri içerisinde de gene en temel başlıklarımızdan, en temel hizmet alanlarımızdan birisi. Her sezon başı olduğu gibi bugün daha da geniş bir katılımla eğitim öğretim hizmetlerini başlamak üzere olan 2023-2024 eğitim sezonunu, bu sezona yönelik hazırlıklarımızı, önceliklerimizi, beklentilerimizi ele almak, konuşmak, değerlendirmek, yeni yapılan okullar, okul inşaatları, fiziki şartların iyileştirilmesi, okullarımızın hem binalarının hem donanımlarının yenilenmesi konularının ele alınması ve benzeri birçok hususu bugün değerlendirmek üzere bir aradayız. Biraz önce duygulu da bir an yaşadık hep birlikte. Alper Gezeravcı Albayımız, komutanımız hem ülkemizi hem de doğum yeri olması itibariyle Mersin'imizi uzay yolculuğunda, uzayda temsil edecek ilk Türk olarak yola çıkacak. Her alanda var olmak, her alanda üretmek, önce fikir üretmek, sonra proje üretmek ve devamında da bunu hayata geçirmek çok büyük önem arz ediyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin 100. yılındayız. 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nda Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yılını hep birlikte coşkuyla kutlayacağız. İkinci yüzyıla adım atacağız. Sayın Cumhurbaşkanımızın ifadeleriyle Türkiye yüzyılına adım atacağız. Cumhuriyetimiz kurulurken Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde milli mücadele kahramanlarımız o günün o zor şartlarında, zorluklar içerisinde, yoksulluklar içerisinde ülkemizin temelini, Cumhuriyetimizin temelini attılar ve hedef olarak da muasır medeniyetler seviyesinin üstünlüğü gösterdiler. İşte teknolojide, bilimde, sanatta, akla gelebilecek bütün alanlarda ortaya koyduğumuz eserlerle, projelerle bu hedefi yakalıyoruz. Biz il olarak, Mersin olarak Teknofest'te en çok proje üreten, teknoloji alanında, bilim alanında öğrencilerimizin, öğretmenlerimizin elbette ki rehberliğinde en çok proje üreten illerin başında geliyoruz. Son 2 yılda, 2-3 yılda 100 bine yaklaşan projeyi bizim gençlerimiz, bizim çocuklarımız ve birçoğundan da ödüller aldılar, birçoğundan patentler aldılar. Bu senede aynı başarıyı elde ettiler. Bütün öğretmenlerimizi ve öğrencilerimizi tebrik ediyorum. Bu sahada göstermiş oldukları gayretlerden, özverili çalışmalardan dolayı. Şubat ayının başında 6 Şubat'ta bir deprem yaşadık. Ben öncelikle hayatını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyorum.
Ailelerine, milletimize başsağlığı diliyorum. Geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde bütün bakanlarımız, bakanlıklarımız, valiliklerimiz, belediyeler, bütün kurumlar, STK'lar, vatandaşlarımız ve sektörel anlamda da sektör temsilcilerinin dayanışması örnek bir şekilde ortaya konuldu ve bu devam ediyor. Eğitim de bu alanlardan birisiydi. Biz il olarak yaklaşık 25 bin depremzede öğrencimizi geçen eğitim öğretim sezonu yarı yılında misafir ettik. Bununla birlikte deprem sarsıntılarından etkilenen okullarımız oldu. Okullarımızın bir kısmını boşaltmak durumunda kaldık. Diğer okullarımıza intikallerini öğrencilerimizin sağladık. Geçen yarı yılı sorunsuz bir şekilde tamamladık. Ama bu arada okullarla ilgili test, analiz çalışmalarımız devam etti. Yüzlerce okulumuzda analiz yaptık. Öğrencilerimizi, öğretmenlerimizi, okullarımızda görev yapan idarecilerimizden öğrencilerimize kadar hiç kimseyi riske atmayacağız. Hiç kimsenin endişe içerisinde, korku içerisinde o binalarda eğitim öğretim almasına müsaade etmeyeceğiz. 94 okulumuzu boşalttık ve hızlı bir şekilde o okullardan aldığımız öğrencilerimizi sağ olun özverili çalışmalarınızda da katkısıyla diğer okullarımızda misafir ettik. Bu misafir etme sürecimiz bu dönemde devam edecek. Ben öncelikle velilerimize anlayışlarından dolayı teşekkür ediyorum sizlerin huzurunda. Öğrencilerimizi deprem riski veya depremden dolayı okulların binalarının eski olmasından dolayı yıkım tehlikesi, yıkılma tehlikesi altında bırakamazdık. Bunu yapamazdık. Bunun yerine işte mevcut okullarımızın şartlarını diğerleriyle paylaştırmak yolunu tercih ettik. Hep birlikte buna karar verdik ve velilerimiz de sağ olsunlar anlayış gösterdiler, gösteriyorlar. Mevcut okullarımıza öğrencilerimizi yerleştirdik. Bununla birlikte inşaatlarımıza da hız verdik. Şu anda il genelinde 104 okul inşaatımız var. Bunların 600 dersliğini biz Eylül-Ekim gibi en geç yetiştiriyoruz. Harıl harıl arkadaşlarımız bu konuda çalışıyorlar. İkinci yarı yıla da 570-600 derslik civarında da bir dersliği yetiştiriyoruz. Bu ilk yarı içerisinde belli bir rahatlamayı daha o sıkışıklığı giderme konusunda sağlayacağız. Önümüzdeki yıl devam edecek olan yatırımlarla da şöyle 1,5-2 yıl içerisinde tekrar inşallah tekli sisteme döneceğiz. Bunun gün be gün takibi içerisindeyiz. Şundan emin olsun bütün velilerimiz, mevcut şartlar en efektif, en etkili, en verimli şekilde kullanılıyor.
Okullarımızda okul müdürlerimiz, müdür yardımcılarımız, öğretmenlerimiz bu konuda azami gayret içerisinde Milli Eğitim Müdürlüğümüzün, ilçe Milli Eğitim Müdürlüklerimizin, ilçelerde gene kaymakamlarımızın bizatihi kontrolünde, takibinde bu süreci sürdürüyoruz, takip ediyoruz ve etmeye de devam edeceğiz. Kesinlikle bir gün, bir hafta eğitim öğretim başı sonu hiç fark etmez. Her günümüz, her anımızda eğitim öğretim konularını muhakkak ki mercek altına alıyoruz. Mağduriyet oluşmaması için elimizden gelen gayreti Milli Eğitim Bakanlığımızın destekleriyle sürdürüyoruz. Valilik olarak da gün be gün, an be an bunu takip ediyoruz. Velilerimiz müsterih olsunlar. Bu yıl 400 bin civarında öğrencimizle, 30 bini aşkın öğretmenimizle, 1400 civarında okulumuzda, 16 binin üzerinde dersliğimizde eğitim öğretimi devam ettireceğiz. Son 20 yıl içerisinde eğitim öğretime yaklaşık 9 milyar yatırım yapılmış. 104 projenin yatırım bedeli de yaklaşık 5 milyar. Üniversitelerimizle de katacak olursak Mersin Üniversitemiz, Tarsus Üniversitemiz, kamu üniversitelerimizle ilgili yatırımları da katacak olursak 15 milyar TL'lik bir yatırım hacmimiz söz konusu olmuş. Devam edenlerle birlikte devam eden yatırımlar tamamlandığında şartlarımız çok daha elverişli hale gelecek. Şunun memnuniyetini yaşadık. Elbette boşalttığımız okullar oldu ama il genelinde okullarımızın çoğunluğunun yenilenmiş olması bugüne kadar bu konuda evvelden atılan adımların semeresini bize yaşatmış oldu. Annelerinden babalarından teslim aldığımız çocuklarımızı en iyi şekilde yetiştirmek. Onların sadece zihnine değil gönlüne de hitap etmek. Kendiyle barışık, çevresiyle, ailesiyle, toplumla barışık, hedefleri, idealleri olan ve bu idealleri doğrultusunda yetişen, yetiştirilen nesiller. İşte bunu saygıdeğer öğretmenlerimiz yapıyor. Sağ olsunlar, var olsunlar. Sizlerin şahsında bütün öğretmenlerimizin bu anlamdaki gayreti çok önemli. Biz imkanları devletimiz adına seferber ederken bütün öğretmenlerimiz de o çocuklarımızın kolundan, elinden tutup hayata, hayat yoluna doğru yönlendirmeleri, rehberlik etmeleri bu anlamda çok önemli. Okul müdürlerimizin de her okul müdürü, her öğretmen bir liderdir anlayışı içerisinde her bir öğrencinin, her bir öğretmenin iyi ki bu okuldayım dedirtmesi de bu anlamda çok önemli. Bilginin kalıcı olması için Hayata geçmesi için mütemadiyen tekrarlanması, hatırlatılması gerçeğinden hareketle belli başlı konularımızı birazdan ele alacağız. Ben bu vesileyle hem Kurtuluş Savaşı yıllarında başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere bütün kahramanlarımızı, kahraman ecdadımızı, aziz şehitlerimizi, aziz gazilerimizi, bunlar içerisinde eğitim şehitlerimiz, eğitmenlerimiz de var. Saygıyla, rahmetle yad ediyorum. Eğitim öğretim sürecine dünden bugüne emeği geçen, geçmekte olan bütün eğitimcilerimize sizlerin şahsında şükranlarımı, teşekkürlerimi sunuyorum. Bu süreci hep birlikte yöneteceğiz. Eğitim öğretim hizmetlerini daha iyi noktalara hep birlikte getireceğiz diyorum. Bundan sonraki çalışmalarınızda da başarılar diliyor. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sağ olun, var olun.